Merhaba arkadaşlar, Rota Çikolata'nın yeni bölümünde bugün Bey Fırın Pasta Atölyesi'ndeyiz. Ve Nilay Dikay ilk defa aramızda. Beni daha önceden biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Anıl Şefimi de daha önce gördünüz. Bugün Volkan Şefim, Anıl Şefim, ben ve Nilay Dikay 4 kişi.
Konuk sanatçı.
Evet, konuk sanatçı.
Challenge yapacağız.
Bu taraf konuk sanatçı gibi oldu değil mi? Biz daha önce çekenleriz. Bugün pasta yapmayı deneyeceğiz. Hatta yarışacağız galiba, değil mi şefim?
Evet.
Evet.
Bakalım.
Bakalım, ben ilk defa yapacağım. Ama inşallah talimatlara uyarsak yapacağız gibi.
Merhabalar, ben Volkan Arslan. Bugün misafirlerimizle beraber doğum günü pastası yapacağız. Hazırsanız başlayalım öyleyse.
Harikasın ustacığım.
Bence de.
Bir de konuşan pasta mıydı bunun adı?
Konuşan pasta. Doğum günü mü?
Konuşan pasta.
Konuşan pasta mı? Bir karar verelim mi?
Doğum günü pastası.
Doğum günü pastası.
Aa, başka şeyler mi bunlar? Ha, ben konuşan yapacağız sandım az önce öyle deyince.
Yani.
Tamam, doğum günüymüş.
Aynı şey zaten ya.
Yani.
Müthiş.
Tamam.
Aynı şeyse tamam.
Daha başlayalım artık bence. Yani artık başlayalım değil mi?
Başlıyoruz.
Hadi. Aman ha, körelmesin.
Hey.
Ben kendimi kesiyordum ha. Vallahi. Bıçakla oyun olmaz.
Evet. Kekin üstüne alabilirsin.
Evet, kekin üstünü tıraşlıyoruz değil mi önce?
Evet.
Evet.
Direkt düz bir şekilde devam edebilirsin.
Süpersin.
Keki çevirmene gerek yok. Tamam, okey. Şimdi kabuğunu
Evet.
Tamamdır.
alıyoruz.
Ben alayım üstünü.
Şimdi
Şimdi bunu buradan sıyıracağız.
Sen keki çıkart içinden.
evet, şöyle şu şekilde.
Şöyle yan tut,
Tamam.
Evet.
daha rahat yaparsın. Aynı arkadaşın yaptığı gibi.
Yani çembere doğru ittireceksin bıçağı.
Heh.
Evet, güzel.
Evet.
Güzel.
Çembere doğru bastır.
Evet, bastırıyorum.
Tamam.
Sanırım oldu.
Tamam, harikasın.
Dur şimdi. Biraz çevir kendine doğru.
Şöyle çıkartıyoruz.
Şöyle kendine doğru çevir.
Evet.
Heh, aynen öyle.
Şimdi keki 3 parçaya keseceksin bununla beraber.
3.
Evet, 3 eşit parça.
Bunda mı?
Tamam.
Yani ona bölebilirsin.
Çok iyi.
Ay, Allah gitti orada.
İstersen hızlarımız da var ama ona düz bir şekilde.
Olur olur. Bizden hızlı gidiyorlar yalnız ha.
Ya biz zaten 1-0 öndeyiz.
Ama moralini bozma, onlar dengesiz kesiyor.
Biz her zaman 1-0 öndeyiz.
Biz daha dengeli keseceğiz. Çıktım mı ben?
Tamam, harikasın.
Ha evet.
Evet. Şimdi kekimizi ters çeviriyoruz.
Biraz yavaş olun ya.
Evet. Buraya doğru.
Evet, hey hey.
Bu ne ya?
Keki buraya alacağız.
Lan bir dur, biz daha çemberi çıkartamadık.
Evet, şurubumuzu vuralım.
Evet,
Tamam.
Hop çıktı.
vuralım.
Şöyle yan çevir, çıksın direktmen.
Hop.
Ya şuna bakar mısın? Bak hiç üzerine kek bile bırakmadı bak.
Yes.
Ben üstünü yapıyorum, sen altını yaparsın.
Sıyırdı.
Tamam. Bu kadar yeterli değil mi?
Tamam.
Evet, şurupladık kekimizi.
Şimdi testere bıçağıyla 3 parçaya böleceğiz böyle.
Tamam.
Dengeli olsun. Üçü eşit parça olsun.
Şöyle ve şöyle.
Oo, kahve.
Bıçağı düşürt. Aynen.
Biz hızlı gidiyoruz.
Tamam.
Yavaş biraz.
Bir de biz malzemelere uzağız değil mi?
Neyse biz bekleriz sizi ya.
Senden var ya pastacı olur ha.
Bence de.
Olur. Tamam ben onu alayım.
Tamam.
Şöyle ben sana ilk etapta gösteriyorum.
Aynen.
Sonra parça çikolatalarımızı atacağız.
Ortaya değil hep kenara yapacağız bunu değil mi?
Ay orada bir şeyler döküldü.
Problem yok.
Tamam olsun olsun bir şey yok.
Ortasında da profiterol sosumuz var.
O başı. Şimdi tabanı koyuyoruz zaten.
Evet, çok düzgün olmadı bu ikincisi.
Heh. İçine keki koy. İlk patını.
Ben mi koyayım?
Ortasına da sıkayım mı? Devam edeyim mi?
Aynen sen koy.
Ha,
Hayır.
Tabana kadar
ortasına başka.
Ben
Tamam.
yerleştir.
ilk katını yaptım.
Tamam, ilk katı yapacağız. İkinci de bende.
Tamam, okey. Şimdi keki kapatabilirsin.
Tamam, ıslatma şerbetimiz.
Evet.
Güzelce ıslatalım.
Alıyoruz şeyi.
Evet, ıslatmayı
Nerede? Ha orada.
Yalnız bütün malzemeleri bunlar önüne taşıyor.
çalmışlar.
Ben gidip geri taşımak zorunda kalıyorum.
<laughs>
Ortaya koyar mıyız lütfen?
Ortaya koyalım. Bence de.
Tamam. Yine az bir şey.
Göstermemi ister misin?
Olur.
Ben
Ya
Tamam, problem yok.
ilk
biliyorum aslında ama.
Şimdi kremayı
ya biliyor musun? Tamam.
Tamam.
arkadaşlar bitirebilirse yok.
Ha önce bunda değil mi siz? Ha onunla pardon.
Nasıl dümdüz böyle ortaya doğru mu?
Sıra bize gelecek ama
Ortadan şurayı iyice sık, buradan geri gelmesin.
önemli. Çok gerek yok.
Ortasını sık böyle. Ortasını sıkarak döneceksin etraf.
Çirkeflik de var.
Kenardan ortaya doğru döneceksin.
Biz bekliyoruz.
<laughs> Bayağı kötü görünüyor.
Tamam.
Hayır biz yapalım bari hani siz oyalanabilirsiniz.
Tamam.
Ama bu taraf çok
Çok saçma sapan yaptım.
Bende skolyoz var ya ha.
Hızlanacağım diye. Çok şey kötü
çok profesyonel.
Bayağı yok yok.
oldu. Çok kötü oldu.
Ya biz keki bastırırız o.
Ha? Tamam aynen.
Çekmezler o arayı zaten. <laughs> Bu kötü
Evet.
Evet.
tarafları çekiyor.
Ben çekiyorum bu arada.
Evet.
Şöyle kapatayım kameranın önünü.
Hayır kötü olabilir canım.
Allah affetsin nimetle. <laughs>
Şey oldu ya,
<laughs>
Ya içinde krema var mı?
çok rahat, çok profesyonel.
Var. Pasta oldu mu?
Var mı?
Oldu.
Aynen.
Daha ne?
Evet, yılanlı pasta gibi.
<laughs> Yani.
<laughs> Yılanlı pasta. <laughs> Oldu mu?
Bence yeterli.
Şefim ben de tamam.
Yeter. Yeter.
Sen al,
Evet evet.
<laughs> Bunu ne yapalım?
sen al bunu.
Evet evet bence de.
Ay <laughs>
Benim yapalım. Ben de diyorum bizi bekliyorsunuz.
Benim yaptığım gibi böyle çemberin etrafına dönebilir.
Ortaya alalım şurubu.
Şimdi bunu çikolata atalım biraz.
Oo, biraz fazla sıkmam lazım galiba.
Bak şöyle şöyle tutacaksın.
Anıl şefim sosu da uzatır mısın oradan? Hem sizi biraz oyalamış olayım.
Ağzı açık diye şey yaptım da.
Hayır hayır, akmaz akmaz.
Böyle mi?
Hayır, bu elini
Biraz daha at ya, bol olsun.
Ha böyle
elim bol mu?
Biz bunu yiyecek miyiz sonra?
tabii sıkmamız lazım.
Ben yerim.
Tamam, ben de yerim.
ortaya doğru devam
Tamam yeter, yetmez mi?
Tamam.
edebilirsin, dönebilirsin.
Anıl şefim sosu uzatır mısın?
Ha, bir kez daha mı şey?
Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Evet, buyurun sosunu da atalım.
İkinci sos.
Yok, bu üstünün sosu.
Üstüne yani tamam.
Aynen.
Bu daha akışkan, daha kolay.
Biz direkt bununla yapalım. Biz krema kullanmayalım.
Evet vallahi bana uyar.
O yeterli, okey. Parça çikolatasını atalım.
<laughs> O zormuş.
Oraya bırakalım, arkadaşlar kullanacak.
Tamamdır. Şimdi diğer patı üstüne kapatacağız.
Parça çikolatasını atabilirsin.
Tamam.
Evet onu alalım şefim.
Tamamdır.
Sıra bizde.
Bizi oyalayan zaten git gel bak.
Tamam.
Bundan sonra hepsini buraya koyacağım.
Onu da.
Siz oyalanın. Dengeli masayı lan.
Hadi nasıl yani daha mı?
Düz olsun.
Düz tamam.
Ya orasını da.
İyidir o kapanınca bir şey kalmaz.
Aynen tamam. Tamamdır.
Tamam olsun.
Daha sıkayım mı?
Gerek yok.
Yeterli mi?
Şimdi parça çikolatasını atabilirsin.
Yeterli.
Bu ne hız ya?
Tamamdır.
Çok hızlı olduk.
Tamam tekrar krema sıkacağız.
Biz biraz seri gidiyoruz, evet.
Semih'in acelesi var gibi.
Tamam.
Bunu daha düzgün sıkacağım.
15 dakikaya bitiririz. Biz böyle giderse 15 dakikaya
Evet, şimdi bastırıyorsun dengeli bir
Evet maç var.
bitiririz bu işi yalnız.
şekilde.
Aynen.
Oturtuyorsun. Biz hazırız, okey.
Aynı işlemi yapıyoruz zaten.
Arkadaşları bekleyeceğiz.
Aa size yazıklar olsun.
Niye? Ya beklersiniz şimdi böyle işte yani.
Üstüne biraz daha şurup vurabilirsin. Yine böyle bir şurup gezdirirsen.
Tezgahın öbür ucuna koyacağım dedim. Oraya gitsinler aslında.
Bu neden aşağı iniyor?
Tamamdır. Biz pastamızı
Dolaba atalım.
eksiye atıyoruz 5 dakikalığına.
Bekle beraber atarız.
Evet neden bu acele?
Hızlandırılmış.
Tamam, çikolatayı da ben atayım bari ya.
Tamam.
Ha?
Olur.
Sen de sosu dök.
Bu krema sıkma senin üç dünyan galiba.
Şunu nereye bırakayım orada?
Bu farklı bir teknik uyguluyor bence esasında yani.
Evet. O şeyi açalım.
Şunu
Ha pardon.
Tabii tabii ben boştayım şu an. Yardım edebilirim.
Hop.
Önemli olan ne kadar hızlı yaptığın, ne kadar lezzetli yaptığın. Bizimki mükemmel olacak bak. En son tadım yapacak mıyız? Bence yapalım.
Tamam.
Yani tamam, üst batında sosu biraz hile yapalım o zaman.
Şunu. Tamam. Beni Allah kahretsin.
Sosu biraz fazla koyalım.
Lütfen tamam.
Tamam.
Şurası daha mı?
Tamam.
Şefim biz hep böyle bekleyecek miyiz?
Hep olabilir. Yani başlangıç böyleyse devamı da böyledir bence.
Eldiven taktıma değmedi ya, hemen bitti.
Sosu alabilir miyiz?
Sos alabilir miyim?
Tabii ki.
Uzatır mısın?
Buyurun.
Çok kibarsın ya. Tamam. Biraz daha sıkar mısın?
Tamam.
Ama biz az sıktık.
Tamamdır.
Hep torpilli, hep torpilli gidiyor.
Diyorum ya bizimki daha lezzetli olacak. Tamam biz de bunu, ben de bunu atayım ikiye geleyim hemen.
Tamam.
Şöyle.
<laughs> Evet, şimdi pastalarımızı hazırladık. Yani daha doğrusu yaptık. Dondurucuya verdik. Bekliyoruz. Attık.
Bizimki dondu da onlarınkinin donması.
Yani bekliyoruz. Bir 3 dakikası daha var bizim.
Ben pastayı sakladım, o arayı kaçırıp şey yapacağız biz.
Biz hatta yedik bir daha yaptık arkadaşlar.
Kapatacağız. Siz bulana kadar biz bayağı yol alacağız yani.
Hey.
Diğerleri donmasın. Evet.
Evet.
Kenarından jelatini alıyoruz şimdi. Tut çek direkt.
Çek jelatini.
Vav, mükemmel de donmuş.
Evet.
Sosa bakar mısın? Kenarından akıyor.
Tamam, güzel.
İşte eserim.
Biz bu pastayı yememiz lazım.
Şimdi pastayı nasıl yapalım?
Şimdi bunu al, kürek gibi tut.
Ben.
Şanti al biraz.
Hı, hepsini ben oradan öyle yapalım.
Evet.
Eşit olsun.
Yaydıracaksın.
Aynen. Üstüne at.
Laps.
Bitirince haber ver, başlayayım.
Bir daha at.
<laughs>
Ne kadar atacağız bu arada?
Tamam, şimdi yay böyle.
Şöyle palet bıçağını biraz daha buradan ortadan ortalarsan.
Paleti şuradan. Daha hakim olur.
Heh, evet.
Tamam.
Yaydır.
İleri giderken
Şimdi her yere bunu mu yapacağız?
Ya üstünü düzelteceksin. Şöyle ben sana.
Yani şöyle değil mi?
Ha, sadece üstünü.
Evet bak.
yani
Daha mı şey yapmalıyım,
Sağ
O zaman fazla yapmışız.
bastırmalıyım?
Ha.
sonuç aynı gibi.
Ben
Ben biraz
Aynı olacak.
devrilmesin diye şey yaptım da.
sana torpil yapayım.
Tamam. <laughs>
Şimdi yanına şu şekilde.
Nasıl?
Tamam.
Şöyle
Aynı şekilde
Tamam.
devam ediyorsun.
tekrar bu sefer kenarına sür. Elini dik tut böyle. Biraz daha uçtan.
Önce süreceğim, sonra da açacağım tabii.
Evet.
Ay
Yeşil. Bıçağı biraz
Hop, aman diyeyim.
burası zor.
daha ortadan.
Biraz
Biraz daha, daha iyi
Şöyle şuradan.
fazla al, önemli değil.
hakim olursun. Oradan şanti al biraz.
Ay alamıyorum.
Ya o kadarcık şantiyle bütün pastayı kaplarsan, sıvarsan, tencereden al.
Ha, buradan almalıyım. Buradan mı?
Beni bile geçersin yani.
Çok bastırdığımı... Ha.
Benden iyi pastacı olursun o zaman.
Hop. Ay buralara çikolata bulaştı ama.
Şu açıyı bir yakalayabilsem.
Tamam, al biraz daha.
Bak şöyle bıçağı şöyle tutarsan bak.
Bol bol al, sonra sıyır. Olmadı üstünde kalır. Yapacak bir şey yok.
O zaman böyle yapayım, bu tarafa çevireyim. Sanki içeriden yaparsam da evet daha iyi olacak.
Şimdi ben sana biraz torpil yapacağım.
Ay.
Heh.
Bu köşelere bulaşması normal mi?
Her yere bulaştırabilirsin.
Tamam.
Ama tabana da bulaşsın.
Bizim bitti, ben bir şey yapamam.
Şöyle bıçağı düz tut, böyle çevir.
Şöyle yan dur bakayım.
Bıçağını al.
Heh.
Şurada bir krem birikmiş, evet. Şuradan alsam gidecek gibi.
Aslında biraz da fazlasını alacağız.
Evet, bak bizim oldu, hazır bitti tamam.
Ya bir git, nereye bitti ya? Hakikaten bitmiş ya.
Süper.
Aa!
<laughs>
Ha, biraz fazla açtım.
Harikasın işte bu ya.
Biz daha başlangıçta gibiyiz yalnız.
Şimdi buraya da böyle bu şekilde mi?
Oraya bıçağı açılı tutuyorsun, düz tutuyorsun.
Başlangıçta sen evet.
Göstereyim mi?
Şöyle bıçağını
Tamam.
Sen hiç elini vurmadın değil mi abi?
temizleyeceksin. Şöyle bak şu açı.
Evet
Bak şöyle.
Paleti götürüp getirirken
ben tamam.
Ha, okey.
bile ucunu kaldırıyorsun.
Tamam.
Biraz da aslında daha da silme.
Tamam.
Yani önce böyle gidip sonra yine
Öyle de yapabilirsin, öyle de
Şöyle
kenarını yapsam daha iyi.
yapabilirsin.
değil ya. Şöyle gidiyorsun oradan. Yani gittiğin yeri öne kaldırıyorsun. Önünü kaldırıyorsun.
Evet anladım.
Tamam. Arkaya giderken arkaya. Ben düzelteyim, sen şey yap.
Tamam olur.
Hop aman.
Yoksa onlar pastayı falan yiyecek.
Hocam torpil var ama bak.
Evet.
Hayır, asla yok. Ben sadece gösterdim. Ufak bir dokunuş.
Torpil var.
Bu ufak bir dokunuş. Ya küçük.
Yoksa biz şimdiye kadar bitirmiştik.
Ama sen de az önce sıvıyordun ben gördüm.
Evet ben ya söylemek istemedim ama haksızlık var burada.
Tamam, konuşan pasta yapıyorduk değil mi zaten?
Ah çok oldu.
Üstüne hiç bulaşma öyle çapraz.
Hayır bulaşmayayım.
Fazla fazla sıyırmışız ya.
Kenarını yukarıya doğru.
Problem yok.
Tamam. Sen bayağı bu tarafa doğru gidiyorsun. En son buraya kadar getireceğim paleti yani.
Tamam evet yani şu an olmadı mı? <laughs> Çözemedim bu işi.
Ver bakayım.
Bizim hazır sayılır.
Ya neresi sayılır?
Ana kameraya söyleyelim.
Evet, şu kameradayız. Hep.
Bizim hazır sayılır.
Ben yapayım, ayarlayayım, sen
Tamam evet lütfen.
Son 5 dakika.
yalandan paleti sür.
Tamam.
Tamam mı?
Buraları kes. <laughs>
Buraları alabiliyoruz değil mi şeyden?
Abi bitir zaten kendi yaptı yani.
Hayır. Tamam, sen böyle sürüyormuş gibi değdirmeden çevir.
Bu... Tamam.
Şurada dursun, kamera görmesin. Bak mükemmel.
Ben devreye gireyim.
Evet. Ya bak görüyor musun?
Ama oldu gibi ya.
Bizimki oldu sayılır yani.
Oldu bitti bile. Ya bu kadar.
<laughs>
Allah berber gibi oldu. Ha ben biraz fazla sıyırmış.
Bunları çekiyor musunuz?
Görüyorsunuz.
<laughs> Evet görüyorsunuz. Bir de bana bakın. <laughs>
Tamam, şimdi dibine şöyle <laughs> çapraz tut.
Ben onu sıyıracağız sandım ya. Bu kadar bol olacağını bilmiyordum.
Tamam.
Bayağı sıyırdım ben.
Ha bak şöyle.
<laughs> Hepsini geri koyduk oraya.
Ha.
Şöyle tutursun, ha dibine alacaksın.
Şunları her şey... Tamam. Hadi bir nasıl yani?
Şöyle çevir şimdi.
Ha şöyle şimdi anladım. Tamam.
Ha böyle daha iyi tabii.
Çok basit esasında.
Her seferinde yoksa dışarıdan yine çıkıntı yapıyor.
Tamamdır. Evet mükemmel.
Evet.
Oldu, süper oldu.
Yes. <laughs>
Tamam, benim pastacı hazır ya.
Bizim
Yarın işbaşı yap.
Evet.
Evet.
sinek kaydı şu an.
Tamam biz tamamız ya, hazırız.
Sen daha iyi yapacaksın.
Okey.
Hani nerede hazırsın? Hiçbir şey yok orada da daha. Hani.
Adam pastacı olarak doğmuş.
Şuraları nasıl alalım? Şimdi bozduk mu birazcık?
Yeterli bence. Hiç elleme, yeterli. Tamam. Şimdi
Şura kaldı ya.
tamam.
Olmadı, baştan alalım biz ya.
Artık
<laughs>
Biz hazırız.
yapacak bir şey yok.
Ya kendimi batıracağım az sonra.
Geri alabiliyor muyuz? Kaydı geri alalım biz, yeniden başlayalım.
<laughs>
Bizimki konuşan değil, ağlayan pasta mı oldu ya? Ben geliyorum.
Vallahi kız beni alan yaşadı.
Şunu şeyle mi?
Ben düzelteyim, sen böyle yapıyormuş gibi yap onu da.
<laughs>
Kenarda yaptığımız şeyi aynısını yapalım.
Tamam.
Tamam.
Ben pastacıyım demedim zaten.
Sıyırıyormuşum gibi. Tamam. Dur biraz şantiye. Hop sen al, ben paleti alayım mı?
Ha tamam.
Şimdi şu torba yardımıyla.
Şimdi sana işlemeyi göstereceğim.
Ben şu
Burada farkımızı açacağız biz, sen merak etme.
Tamam.
Hı ne bitirdi zaten.
Devam ediyor.
Hıymış, neresi hı bunun?
<laughs> Bu tarafta ben şimdi solağım ya.
Anıl var ya.
Vallahi bu adam yapıyor.
Nasıl tarif edeceğim ben sana?
Gerçekten yapıyor.
Bak şu ortayı boğdun ya, geri
Boğdum, tamam.
Okey miyiz?
kaçmasın diye çevirdin.
Tamam, evet.
Bu avucunu hafif hafif sıkıyorsun.
Tamam.
Yarın gel işbaşı yap.
Yani izlerken çok kolay.
Baksana tek seferde yani.
<laughs> Gerçekten.
Hadi bakalım.
Tamam. Şimdi aynı işlemi üstüne yapacağız.
Orayı bozdum biraz.
Tamam. Evet. Allah kahretsin.
Aynısı oraya değil mi? Tamam.
Bu da böyle ayrı bir şekil oldu bence.
Burası çok başarılı.
Tamam, bunlar yarın gelsin bulaşığa başlasın. Bunlar artık yapacak bir şey yok. <laughs>
Niye? Ben kusurlar güzeldir.
Yani daha doğal görünüyor.
Sosyal mesajımı da verdim.
Olmayın.
Evet.
Üstüne yaptıracak mıyız bir de? <laughs>
Kalite tesadüf değildir.
Aa, ne demek istiyorsunuz?
Üstünü göstereyim mi?
<laughs> Tamam.
Tamam.
Nasıl ya? Ben gerçekten inanamıyorum.
Baksana.
Ya bak sıkıp bırakıyorsun, sıkıp bırakıyorsun.
Tamam. Bir de yanlarına perde mi yapacak? Şefim.
Perde de yapalım yanlarına. Böyle sık sık hafif hafif dön.
Bir de şöyle. Şu yan kısmına.
Ben döndüreyim hatta. Ha. Tamam. <laughs> Tamam. Hani baştan dedik ki olduğu kadar, olmadığı kader, kader de varsa.
Ha, bunu
Problem yok. Olur o kadar.
İçteki
hava yaptı değil mi?
Olur olur.
kremayla uyumlu oldu ama ben sana söyleyeyim.
Bu şey oldu ya.
Bana hala çok güzel görünüyor. <laughs>
Evet.
Samet'in doğum sünnet ya da düğün pastası gibi oldu.
<laughs> Biri birine benzemiyor. Hepsi farklı oldu.
Evet.
Ayrı ya.
Evet.
Burası boş kaldı. Oraya
Burada
Oraya
küçük mü yapayım?
artık birazcık.
da küçük bir şey yapabilirsin.
Hı, buyurun.
Tamam. Bu kadar mı? Şimdi yazısına mı geçelim?
Bence ondan daha güzel olacak.
Yalnız bu da tarz bir pasta oldu ya.
Biraz.
Evet, farklı.
Evet.
Sıkmaya korktum da.
Marjinal pasta.
Tepeye doğru yığmaya başladık bir de öyle oldu.
Tamam. Ha, oralarda onu mu yapacağız?
Allah kahretmesin.
Oh. Bizim pastayı her türlü biz ayırt edeceğiz yalnız.
Çok profesyonel oldu.
Benim güzel hatalarım var arkadaşlar, lütfen.
Evet. Bence çok hoş. Şimdi kenarını gösteriyorum aynı şekilde.
Tamam, bence. Tamam.
Onunla işimiz bitti.
Bu bitti mi?
Yazısını yazalım.
Bak kenarda çok yamuk yapmışlar. Tamam, biz o yamukluğu yapmayacağız.
Tamam.
Biz orada şu torbanın ucunu da şurada temizleyeyim ben.
İnanıyorum.
Hah. Tamam. Yavaş yavaş sıkıyorsun.
İnşallah.
Tamam, U yapıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Altta iyi gittim de. Üstte biraz
Böyle.
Tamam.
dağıldım.
Tamam.
Tamam.
Çevireyim ben. Aynen öyle. Hadi bakalım. İşte bu.
Hohoy. <laughs> Allah kahretmesin.
Oh yeah! Buradan çekmem lazım.
Görmedim.
<laughs> Ulan bir şey de becer ya.
Şey oldu. Pasta nasıl yapılamaz?
Tamam, çok aşağılanıyorum şu an. <laughs>
<laughs> Tamam. Moralimizi bozmuyoruz. Ben burada yardım...
Ama bu düşüyor.
Bak sana her tür...
Sorun kremada. <laughs> Ben de değil.
Evet.
Ya gel bulaşığa başlama.
Ben parmağımla düzeltiyorum artık böyle.
Oo!
Oo tamam.
Başardım. <laughs> Öğreniyorum.
Çözdük.
Buna içinizden küfür ediyor musunuz?
Acele etmeme gerek yokmuş ya. Ben bunları kusursuz yaparmışım. Bu kadar bekleyeceğim bilseydim.
Bak çözdü ama olayı bak.
Allah Allah.
Yaptıkça daha güzel yapıyor. Tamam son. Burada başladın mı orada bitsin yalnız, tamam mı?
Tamam. Uzun uzun o. Hadi bakalım.
Biz istiyorsanız bir sonraki bölümü çekelim.
Ben bu torbayı böyle tutup ben bu şekli veremem yalnız var ya.
Bence de mantıklı.
Of ama
Gelip yazıya geçelim.
Hallediyorum. <laughs> Bak hallettim ben.
Şu arkadaki
Kimse farkına varmadı.
tamam oldu. Evet.
Bence mantıklı.
Bir üstüne atayım ben.
Oldu. Başardım.
Evet.
Nasıl başardım?
Oldu tamamdır. Üstüne yuvarlakları da yapıyoruz.
Ha öyle şeyler de var.
Benim elim bayağı battı yalnız ya.
Tamam. Evet özür diliyorum şefim.
Nasıl göstereceğim size? Ha.
Yardım edeyim mi?
Destek.
Siz orada siz işinize bakın. Buraya karışmayın bak. Bulaşmayın bize. Çok...
Ben gerçekten eğleniyorum şu an.
<laughs> Oldu mu? Tamam yuvarlak. Artık zaten bu saatten sonra yuvarlak olmuş, üçgen
Evet artık çok da bir önemi yok.
Evet evet.
olmuş.
Hep farklılıklarımızla güzeliz.
Bence de bence de.
Tamam güzel. Evet. Şu işi düzelteyim. Yazı yazacak mıyız buna?
Yazı yazacak yer kalmadı ki pastada.
Yazı yazacak yerimiz olsun. Şurayı alayım da.
Tamam.
Tamam mı? Hareketlere bak. <laughs> Hayret bir şey. Ama paleti koyacak mısın kafana bak. Bu eski çırağım benim. Bak benim yanımda başladı mesleğe. Bir de öyle bir durum var yani.
Ama şöyle bir durum var. Boynuz tabii ki kulağa geçiyor.
Kolay kolay geç.
Değil mi?
Çok uğraştı ama. Çok uğraştım. Geçsin diye.
<laughs>
<laughs>
Bunu bitti mi işimiz?
Ya onu artık kaldıralım,
Tam yazı
Tamam onları...
kaldırabilirim.
aşamasına geçelim,
<laughs>
<laughs> Evet.
geçebilirsek. Tamam mı?
Çok önemli değil. Senin yazıyı da buraya yazabiliriz. <laughs>
Yeter artık. Yeter.
Şimdi bak ben sana göstereyim. Ya ben iyi ki doğdun yazıyordum ya.
Komple sıkıyorsun, buradan baskı yapıyorsun.
Aa,
Buradan bastırarak.
Neyse.
Tamam o.
güzel, güzel, güzel.
Tamam.
Ha, şekilli şukulli.
Tamam mı? Bırakayım mı?
Hı hı. Evet bence yani görünürde okey.
Tamam sen al devamını yaz bakayım.
Bakalım. Ah niye böyle oluyor?
Ben de burada deneyeyim, oradan şey yapayım.
Sona kadar gel orada baskıyı bırak.
Olur. Altına deneyebilirsin.
Bıraktığın yerde kal.
Şeye, pastaya ne yazacağız?
Ha? Aynen.
Pastaya
Rota çikolata mı?
Tamam.
iyi ki doğdun yazabilirsin.
Tamam süper.
Oo.
Hoppa, bıraktım o zaman.
Tamam bizim olacak ya. Bunu sen mi yazdın?
Hadi bakalım.
Evet o yazdı.
Ben?
Ne inanamadın mı?
Ha iyi geçerli.
Aa.
Sen ne oldu korktun mu? Hı? <laughs> Tamam şimdi ne yazıyorduk?
Evet.
Yalnız hesaplayalım. Nice yıllara mesela.
Tamam.
Onu kaçırmayayım dedim.
Tamam niceyi buraya, yıllara buraya.
Nice yıllara mı yazacağız?
Ne yazacak? İyi ki doğdun mu? Ne yazacak?
İyi ki doğdun yazalım ya. Doğum günü pastası ya.
İyi.
Tamam.
İyi ki doğdun yaz.
İyi ki, ya şuradan başla, iyi ki buraya da doğdun yaz.
İki. Tamam. Hadi bakalım. Bismillah.
Koyu olduğu için şeyden
Oluyor, okey okey.
Şuradan başla.
Şuradan başlayayım.
Buradan başla.
Buradan. İyi ki.
Buradan böyle git. Evet. İyi ki
İyi ki doğdun ama
bastırmamam lazım sana.
doğdun.
buraya iyi ki şuraya yazsam doğdun daha uzun ya. O bana mı öyle?
Tamam benimki oldu, benimle tartışıyor. Tamam olur.
Ha bilmiyorum hocam, <laughs> özür diliyorum.
Olur olur.
Buradan mı başlayayım?
<laughs> Aynen.
Tamam.
Böyle.
Çok da büyütmesen aşağıda yer kalmayacak.
Ay evet tamam.
Ah be. Çok da fazla sıkmamak lazım.
En azından yazıyı önce bitireceğiz gibi geliyor.
Tamam ama sen de geç pastaya geç.
Ha oraya mı? Aa.
Geç geç sen iyice ne? Sen bence orada.
Beni burada var ya.
İyice sen orada bence yapsaydın.
İyi ki doğdun mu yazıyoruz?
Aynen.
Evet.
Hadi git.
Evet.
Heh, süper.
Sana bir de en son kalp yapmayı öğreteceğim. Tamam süpersin.
Evet tamam.
İyi ki. Bakma kopya çekmeyin.
Bizim kopya ihtiyacımız yok, gerek yok yani.
Ah be. Nazar oldu nazar.
Biz daha iyiyiz şu an. Öndeyiz hatta. En azından öndeyiz. <laughs> Olsun olsun.
Valla biz daha sonradan başladık ama biz herhalde önce bitireceğiz.
Morali bozma. Asla öyle bir şey izin vermeyiz. Son harfimiz bitiyor.
Hadi be.
Yanlış yerden başladım.
Çok güzel. Çok güzel oldu. Şimdi sağına soluna birkaç defa bak.
Şimdi bir kalp yapalım mı?
Dur sana ben göstereyim bak kalp yapmayı. Böyle bir sıkıyorsun. Bir de böyle sıkıyorsun. Kalp oluyor sana.
Aa çok güzel.
Çok.
Aa, bayıldım.
Ha orada ben yapayım. Şöyle sağına soluna kalp
Tamam.
Ben az önce
serpsen biraz da.
<laughs> Kalp
iyiydim ya.
Tamam güzel güzel güzel.
yapmak bizim işimiz.
Tamam bizim de bitti.
Kalp kırmak da sizin işiniz.
Bizim mi kalp mi yapacağız?
Biz kalple vuracağız zaten. Öne geçeceğiz.
Bize mi kalp yapalım?
Kalbe
Beyin çizelim.
benzerse, güzel olursa yani oradan öne geçeriz gibi geliyor bana.
Kafana göre süsleme
Hiç benzemedi
Yapacağım.
yapabilirsin ya.
ya. Kırık kalp oldu.
Evet kalbe de benzemedi ya var ya.
Kendisi hayal gücüne kalmış.
Ama düzeltebilir miyiz?
Bak oho.
Bence düzeltelim.
Hadi nota işareti
Şeker.
Doğaçlama.
çizeyim ben. Sol anahtarı çizdim de geleyim.
Aa onu yapayım evet, bir yere yapayım onu.
Neyse tamam işte kalp mi? Kalp.
Evet.
2-3 tane de şöyle sağına soluna attım mı?
Bir tane, birkaç tane daha mı?
Hadi lan kop.
Aynen.
Bilal senin kalpler böbrek gibi görünüyor buradan.
Kırık kalp ondan. <laughs> Az.
Ekip arkadaşımın moralini bozmayalım lütfen. Bak düşürmeyelim onu. Modunu yükseltmeye uğraşıyoruz biz zaten.
Bir kalp.
Bak yaptıkça daha güzel oluyor. Bir tane de buraya.
Evet.
Bak adam
Ucunu sivrilttim mi tamam. Sol anahtarı yaptı.
yaptı.
Ben de yaparım sol anahtarı.
Aa sol anahtarı.
Gerçekten oldu yani.
Tamam oradan getirelim sen dedin. Tamam bir tane de sol anahtarı yap o zaman. <laughs>
Ay ama yer kalmadı.
Ben şuraya yap.
Şuraya yapayım mı?
Yap bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Batırdık zaten.
Sol anahtarı biraz S oldu ama.
Problem yok.
Başka ne var ya? Mikrofon yapalım.
Hatta seninki nişan anahtarı.
İşte bu.
Ya şu son hareketle bitirdin olayı.
Çıkıyor muyum?
Bence çok güzel oldu.
Bence de. Budur.
Mükemmel oldu. Onunki benzemiyor ki zaten.
Adam mikrofon bile yaptı ya.
D harfi
Bak.
gibi. Baştan mikrofon dediği için mikrofon diyorsun bence ona.
Şey onu bozalım mı kırmızıyla?
Yani. Hayır. Emeğe saygımız var.
Tamam tabii.
Ama yani bakın.
Bence oldu ya.
Bence başarılı.
Görüyor musunuz?
Gurur.
Yani.
Dur, bizi gösterin buraya.
Yaptık.
Evet.
Başardık.
Şöyle.
Ne yani? Ne zaman yiyeceğiz?
Aa güzel. Tabii
Ya?
Tabii güzel.
büyük, büyük harf kolay tabii.
Tabii güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pastalar son haline geldi. Burada çok güzel iki tane pasta var. Bir tanesi daha güzel. Zaten görüntüden anlıyorsunuzdur.
Bu.
<laughs> Şöyle bir hatta gösterelim size nasıl olmuş bir bakın. Ondan sonra devam edelim. Burada şimdi az önce çekilenler geldi.
<laughs>
Abi ya.
Evet Nilay şefim. Şefim diyeyim artık yani bence.
Şef.
Pasta yapmak senin için nasıl bir deneyimdi?
Pardon.
Pardon ben.
Vallahi zordu ama ben eğlendim.
Bir kenarda durun. Evet, ben de çok eğlendim sizinle beraber.
Teşekkür ediyorum bana.
Eğlendim mi? Bence de
Ben teşekkür ederim.
Ben eğlendim.
eğlendi arkadaş.
Evet.
Yapamamak daha çok eğlendirdi beni. <laughs> Kolay değil.
Ben de o zaman şöyle gir. Samet Ustabaşım.
Semih.
Ha,
<laughs>
Pardon.
ona bak.
Genelde karışıyor.
Samet. Semih Ustabaşım nasıl bir deneyimdi? <laughs>
Vallahi hiç yanımda bir amatörle pasta yapmamıştım.
Direkt saldırı ya.
Yeter artık. Gerçekten bu kadar aşağılanmamıştım.
Yani ben de amatör olduğum için hep ustalarla yaptım. İlk defa bir amatörle yaptım.
Neyse ki sonunda pastayı keseceğiz ve gerçekler ortaya çıkacak yani.
İki amatör yaptık. Evet, iki amatör yaptık.
Evet.
Evet.
Benimkinin tadı güzel.
O yüzden yani sizinki şey gibi oldu biraz. Hani pastacılığa yap.
İlk kez pasta süsledim.
Biz serbest çalıştık.
Evet.
Evet.
Modern pasta.
Aynen.
Evet, bunun asıl olayı işinde arkadaşlar zaten.
Biz yapılmayanı yaptık aslında.
Aynen öyle.
Birazdan kesince her şey ortaya çıkacak şefim bence de.
Kimse böyle bir pasta yapmadı yani bence.
Bence de.
Evet. Bence biz çok doğal çalıştık. Şu ana kadar yapılmayanı yaptık, başardık.
Evet, bence de.
Evet, bu konuda katılıyoruz.
Ya daha önce yapılmadı. Evet, ben de katılıyorum ya o konuda.
<laughs>
Ben de aksini iddia etmiyorum.
<laughs> Hemfikirdeyiz.
<laughs>
Yıllardır perde takarım.
Ama farklı bir çalışma oldu.
İlk defa böyle.
Eğlenceli bir çalışma oldu bizim için. Yani ellerine sağlık diyorum.
Evet.
Evet.
Evet, eline sağlık.
Yani.
Nihayetinde bir pasta var.
Keyifli bir çalışma oldu.
Evet.
Arkadaşlara teşekkür ederiz. Şimdi tadıma geçebiliriz.
Keselim.
Evet, keseceğiz bir de.
Kesme işini de size verelim o zaman.
Yok, herkes kendi pastasını kessin.
Tamam. Buyur.
Ha, siz mi keseceksiniz?
Yok, siz kesin. Sen kes.
Tamam, siz kesin.
Ya pastayı yaptılar, kessinler bence.
Tamam, evet.
Tamam. O zaman böyle düz kesiyoruz.
Tam ortadan kesebilirsin.
Direkt ortadan öyle oğlum.
<laughs> Şey bir daha, bir daha. Hayır, bir daha şu.
Böyle mi keselim, böyle mi?
Direkt gir.
Tam ortadan, tam ortadan.
Sonuna
Böyle.
Kes kes, indir aşağı.
kadar dal.
Evet.
Bastır bastır bastır. Tamamdır.
Evet.
Bastıra bastıra
Şöyle
Şimdi ucu kalsın.
bastıra.
bıçakla böyle biraz açabilirsin arasını.
Burayı çevir.
Evet, harika.
Of. Ya sen var.
Wow.
Öbür tarafta da, öbür tarafı da biraz açar
Of, bunun görünmesi lazım.
Bence de.
mısın?
Bunun görünmesi lazım kesinlikle.
Önden onu görmeleri iyi oldu. Daha iyisini görecekler şimdi.
Şimdi bakın arkadaşlar, doğru pasta böyle olur. Ortadan akar.
Bu.
Ya siz sadece bakın, dinlemeyin. Görün.
Ya bak, et lokantasında suyunu sıkarlar ya böyle.
Bakın ve görün. Şuna bakar mısın ya? Bak. Bak. Bu mu suyunu sıkmış?
Etin suyu gibi. Aa öyle ama.
Ya.
Şimdi şefim yani.
<laughs> Bak.
Malzemeden kısmışlar.
Bakın da görün, öğrenin. Yani bunu utanmayın.
<laughs>
Doğruları söyleyin yani, anladın mı?
Bu bulamaç olmuş.
Bak.
Bence biz bu konuyu tartışmayalım.
Bulamaç mı olmuş? Tadına bakalım.
Tamam mı?
Evet.
Tamam.
Şuna bakar mısın ya?
Bence.
Sizin takdirinize bırakıyoruz.
Ya bak şurada kekin ıslaklığının farkında mısınız?
Şuna bir bakın.
Gördünüz mü onu ayrıntıya?
Yani
Dikkat ettiniz
Evet evet.
çok bir şeye bakmaya gerek yok.
mi? Yani kuru değil.
Evet evet şefim.
Ben tadına bakmak istiyorum artık.
Üzerindeki şantiye bakınca
Bizde her şey bol malzeme. Kısmıyorum.
farkındayım.
Evet. Ya.
Tamam.
Doğuştan pastacı ya.
Üf, üf,
Herhalde.
Bak.
üf.
Görüyorsun değil mi bak bizdekini.
Kestikçe, kestikçe daha da lezzetli.
Sen pastanın her tarafına dahil oldun bak. Görüyorsun. Bunu sana vereyim ben.
Tamam, fark etmez.
Vallahi ben yiyorum o zaman.
Ben de üstten yiyeyim şöyle.
Ya ellerine sağlık. Mükemmel.
Kendim yaptım diye demiyorum. Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Yani. Şunun bir tadına bak. Bence onun tadına bir bakalım biz. Dur bakayım bir.
Aa doğru ya. En son bunu yiyelim, ağzımızın tadına bu kalsın.
Dur bakayım. Dur bakayım.
Ben bunu yerim. <laughs>
Supangile damlıyor ve sadece supangile yiyormuşsun gibi. Sos yiyormuşsun.
Abi siz tatmıyorsunuz, yiyorsunuz galiba. <laughs> Canım çekti.
Acıktı sanki biraz.
Şefi, şefi.
Gerçekten güzel olmuş.
Danilo gibi mi yiyelim şöyle tıklayıp?
Bak çok şaşırtıcı ama aynı malzemelerimizi kullanmamıza rağmen bu pastayı ben beğenmedim.
Bu ıslak değil.
Bizimki mükemmel olmuş.
Bu ıslak değil. Gerçekten şurası.
Size katman yok.
Çok kuru. Ya yutamıyorum. Su var mı?
Katman yok, katman.
Su var mı? Bir
Bunun bir yerinden bir çikolata akıyor.
Arkadaşlar bu kadar çamur yapılmaz ya.
çamur ne yaptın? Çamur gibi. Baksana her tarafı akmış zaten.
Evet arkadaşlar, Rota Çikolata'nın bir bölümünün daha sonuna geldik. Ben burada kapanış konuşmasını solist arkadaşımız Nilay Dikay'a, o da bugün aslında biz tabii tecrübeliyiz Anıl Şef'le, daha önce bölüm çektiğimiz için.
Ben ilk kez geldim.
O da misafir solistimiz ve misafir şefimiz Volkan şefimiz var. Kapanışı onlara bırakıyorum çünkü biz zaten işimizle her şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Konuşmayı da <laughs> misafirlerimize bırakabiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Bugün Bey Fırın'daydık. Şefim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok eğlenceli vakit geçirdik.
Her şey için. Kesinlikle atışmalıydı. Ve ben
Evet.
Yani biraz daha rekabet olsa iyiydi ama olmadı.
rekabeti severim. Hayır, ben seviyorum.
Ben de severim.
Evet, rekabet güzeldi.
Yeter artık. <laughs> Yeter.
Bence gayet adildi ama.
Çok teşekkür ediyoruz.
Güzel.
Çok güzeldi. Ben çok keyif aldım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Rota Çikolata'da kalın.
Rota çikolatada kalın.
Rota çikolatada kalın.
Böyle mi yapıyorsun?